1666'dan itibaren Fransızlar St. Lawrence bölgesinden Göller bölgesine, Büyük Göller olarak adlandırdığımız Göller bölgesine, bu Ontario, Detroit, bugünkü Illinois hattındaki oradaki büyük göllere, hatta New York'ta diyebilirsiniz. New York dediğim zaman sadece şehir olarak anımsamayın. New York aynı zamanda oradaki eyaletin ismi, büyük bir toprağa hitap ediyor ve Ontario'nun karşısındaki eyalet olarak düşünün göllerden sonra. Fransızlar bu göllere iniyor ve bu göllerden de Mississippi Nehri'ne doğru giriyorlar. Mississippi Nehri diye bahsettiğimiz nehir, hani bizdeki Kızılırmak, Yeşilırmak aklınıza gelmesin. İnanılmaz devasa bir nehir. Çok geniş. Yani şu an bile üzerinde büyük gemilerin rahatlıkla ticaret yapabildiği, gidip gelebildiği bir nehir. Fransızlar bu Mississippi Nehri'nden aşağıya New Orleans'a kadar ulaşıyorlar. Ve bu toprakları da, yani gittikleri her yerlere sayısız buralarda seyahatler yapılıyor, keşifler yapılıyor. Buraları kendi toprakları olarak görüyor. Yani kafanızın önünde canlandırdığınız zaman Fransızlar yukarıdan aşağıya, kuzeyden güneye doğru haritada görüldüğü üzere bir iniş sergiliyorlar. İngilizler ise doğudan batıya doğru bir genişleme içindeler. Ve bunların elbet bir gün karşı karşıya gelecekleri bir sır değil. Fransızlar niçin tekrar bu Mississippi Nehri'nde yolculuğa sebebiyet veriyorlar ya da bu konuda istekliler? Maksat yine aynı. Doğuya giden bir yol bulabilir miyiz? Hala da kıtanın büyüklüğü hususunda kimsenin bir fikri yok. Yani devasa bir kıtadalar ama nehirler boyu devam edip acaba bir açıklık bulup doğuya, Hindistan'a, Çin'e gidebilir miyim mantığından hareket ediyorlar. Fransa 1672'de buradaki Fransızların başına genel vali olarak Frontenac'ı atıyor. Bu önemli bir isim. Buradaki Fransızların Samuel Champlain'den sonra yerleşimde geçmelerinde önemli isimlerden birisi. Genel vali olarak onu atıyor. Burada yerleşimleri var. Acadia var, Quebec var, Montreal var. Buralarda yerel valiler var. Bu genel vali olarak atanıyor. Onun döneminde İngilizlerle bir mücadele içine giriyor. Mesele kürk ticaretinden kimin daha fazla gelir elde edileceği. Şimdi kürk ticareti de öyle bir ticaret ki hayvanların peşinde süren bir hayat. Fransızlar İngilizlerin bölgesine, İngilizler Fransızların bölgesine, İrakualar Algonkinlerin bölgesine hayvanlar peşinde giderken girebiliyorlar. Ve bu da neticede birbirlerine saldırmaya, düşmanlıklara sebebiyet olur. Yani şu an altın ve gümüşün olmadığı bu iklimde kürk ticareti önemli bir gelir kaynağı haline dönüşüyor. Ve Fransızlar da İngilizler de bu pastayı birbirlerine bırakmak istemedikleri için birbirleriyle mücadeleye başlıyorlar.
1687'de Fransızlar Iroquois topluluğundan artık devamlı kendilerinden saldırmalarından vermiş olduğu yılgınlıkta Seneca yerlilerinin, Iroquois topluluğunun işte bahsetmiştik 5-6 topluluktan kabileden meydana geldiğini, milletten meydana geldiğini. Bunlardan birisi Seneca yerlileri. Onların kasabalarına saldırıyorlar, yakıp yıkıyorlar. 1689'da da Iroquois'lar Laçin olarak adlandırılan Fransız yerleşkesine saldırıp orada katliam yapıyorlar. Saldırılar Fransız topraklarının üçte birine kadar genişliyor ve 200 Fransız daha öldürülüyor. Bu arada Fransız takviye güçleri Iroquois'ların İngilizlerden destek aldığının farkındalar ve İngilizlerle onların bağlantısını kesmek adına da ciddi manada çaba sarf ediyorlar. Bu arada Avrupa'da bu iki ülke birbirleriyle savaş halinde. Yani psikoloji o şekilde. Ana kıtada, yani Avrupa'da bir savaş varsa bu savaş Amerika kıtasında da devam etmiş oluyor. Fransızlar New York ve New England'a saldırıya geçiyorlar. Bu iki eyalet o zaman iki koloni olarak düşünün ve Fransızlarla birinci derecede komşu olan, yani kürk ticaretinde olsun, birbirlerinin alanına gidip gelme olsun, bu iki eyalet, bu iki koloni etkileşim içinde. Halbuki başka İngiliz kolonileri de var ama şu an Fransızlar onlar için tehlike arz etmiyorlar. Doğal olarak Fransızlar New York ve New England'a saldırıya geçiyor. Bu kolonilere saldırıya geçiyor. 1689-1690 yıllarında bölgedeki İngiliz yerleşim yerlerini tahrip ediyorlar. Bu aynı zamanda Iroquois'lara karşı da bir göz yumma. Yani sizi destekleyen İngilizleri de yenebilecek güçteyiz deme. Ama bu ters yapıyor ve İngilizlerin de Fransızlara karşı tepki vermesini doğuracak sonuçlara yol açıyor. 1690'da İngiliz kolonileri Fransızlara saldırmaya karar veriyor. Bu karadan çok fazla mümkün olmuyor. Yol yok, ormanlık araziler, göller, ırmaklar. Ama denizden İngilizlere ait olduğu bir donanma var. Balıkçılıkla geçimini sağlayan önemli sayıda insan var. Bu gemiler toplar yüklenerek savaş gemilerine dönüştürülüyor. Ve bugün Acadia, işte Newfoundland ve Nova Scotia diye adlandırdığımız Acadia, Fransızların yerleşim yerlerine gidiyorlar, oraya saldırıyorlar. Ve burada önemli bir Fransız yerleşim yeri olan Port Royal'a saldırılıyor ve burası alınıyor. Port liman demek, liman manasına geliyor. Buradaki liman yerleşkesi, Fransızların en önemli yerleşkesi alınıyor. Daha sonra bir saldırı daha gerçekleştirilmek istiyor. Bu sefer hedef Quebec şehrini alabilmek. Yola çıkılıyor ama başarısız olunuyor. Bu aşamada İngilizler daha Kolonileri var, yerleşik düzendeler ama daha çok güçlü bir topluluk değiller. Cephaneleri yetmiyor. Fransızlar da dirençli çıktığı için Quebec şehri de alması zor olan bir bölgede zorlanıyorlar ve başarısız olup geri geliyorlar. Bu sefer İngilizler Fransızları tam manasıyla yenemediklerinden dolayı İrakualar üzerinden saldırılarına devam etmeye karar veriyorlar ve onları silahlandırıp Fransızların üzerine salıyorlar ve Fransızlar ciddi manada İrakualarla meşgul olmak zorunda kalıyor. 1692'de Fransızlar Acadia'daki Port Royal'e bir saldırı düzenleyip tekrar geri alıyorlar. İngilizlere karşı daha fazla saldırı gerçekleştirmeye başladıkları bir zaman dilimine giriyorlar. 1697'de İrakualar tamamen etkisiz hale getirilip barış anlaşması yapmaya zorlanıyor. 1702'de Fransa ve İngiltere tekrar Avrupa'da savaşmaya başlayınca bu Kanada'yı da etkiliyor. 1704'te Fransızlar yerlilerle birlikte İngiliz yerleşim yerlerine saldırılara geçiyorlar. Özellikle Deerfield'da yaptıkları bir saldırıda Fransızların taktiği şu: geceleri saldırıyorlar. Yerliler yanındaki Huron ve Algonquin yerlileriyle birlikte geceleri saldırıyorlar. Yerleşim yerlerine gece saldırıp herkes uykudayken, İngilizler uykudayken bir anda saldırıp katliamlar gerçekleştiriyorlar. Bu da tabii ki İngilizlerin nefretini kazanmalarına sebebiyet olur. Boston'da yaşayan İngilizler de buna karşılık Grand Pre'de yaşayan Fransızlara saldırıp orada o yerleşkedeki Fransızları aniden öldürüyorlar. İngilizler 1707'de Port Royal'e tekrar saldırıyor ama başarısız oluyorlar. 1709'da daha büyük bir saldırı organize ediliyor ama bu da neticede başarısız oluyor. 1710'da tekrar harekete geçiliyor ve Acadia'daki Port Royal tekrar geri alınıyor. İngilizler bu bölgeye Nova Scotia ismini veriyor. Yani bugünkü Nova Scotia eyaletinin ismi resmi olarak o dönemde atılmış oluyor. Bu isimler konusunda gerek Fransızlar ve gerek İngilizler gittikleri her bölgede kalıcı olduklarını ispat etme namına kendi isimlerini veriyorlar. Yerlilerin kullandıkları isimleri kullanmıyorlar. Bu sebepten dolayı ele geçirilen her yer, gidilen her yer bir isimle adlandırılıyor ve kayıtlar o şekilde geçiliyor. Ve ciddi manada kayıt sistemi mevcut. Yani bu bölgeye gelen keşifler, kaşifler gittikleri her yerleri coğrafyacılar, denizciler önemli bir şekilde kayıt altına alıyor. Günlüklerini önemli bir şekilde kayıt altında tutuyorlar. Ve bunlar bir gün Avrupa'ya gittikleri zaman özellikle bu kaşifler bundan büyük gelirler elde ediyorlar. Nasıl? Matbaanın da artık yaygınlaşmaya başladığı dönemler zamanından itibaren bu kıtada yaşadıkları her şeyi yazıp çizen insanlar kitaplarının çok iyi bir şekilde sattığını görüyorlar. Ve kitap satışlarından elde edilen gelirler daha fazla insanın bu kıtalara gelip bir şeyler kaleme almasına sebebiyet oluyor. Ya burada tabii abartılar da olabilir. Yani başına gelmeyen hadiseleri sanki başına gelmiş gibi yazan insanlardan tutun da gerçekten her şeyi kayıt altına alan gerçek yazarlar da var. Mesela Champlain sanırsam 6 ya da 8 ciltlik eseri var. Yani bu kıtada yaşadığı her şeyi kayıt altına almış bir insan. Bu sebepten gidilen her yere Burayı İngilizleştirme, Fransızlaştırma adına kendi isimleri veriliyor. İngilizler de bu bölgeye Nova Scotia ismini veriyorlar. İngilizler bu başarıdan sonra yönlerini her zamanki gibi Quebec şehrine doğru yöneltiyorlar. Çünkü haritada da görüldüğü üzere Nova Scotia, Newfoundland bölgesinden St. Lawrence Nehri, ırmağı, nehri kullanılaraktan Quebec şehrine, Montreal şehrine doğru gidiliyor. Buralar en önemli Fransız yerleşkeleri. Nova Scotia'nın Port Royal'ın alınmasından sonra hedef tabii ki Quebec şehri olur. 1711'de çıkılan ilk deniz seferinde gemiler, İngiliz gemileri St. Lawrence'ın girişinde akıntıya kapılıp zarar görüyorlar. Birçok gemi batıyor. 700 tane İngiliz hayatından oluyor. Fransızlar bunun yaratıcının Kanada'yı koruması neticesinde gerçekleştiğine inanıyorlar. Yani Tanrı'nın kendilerini koruduğunu, İngilizlere karşı yenilmelerini, ülkelerini, vatanlarını kaybetmelerine izin vermediğine inanıyorlar. Ve bunun en önemli nedeni de gerçek manada dini yaşıyoruz. Bu sebeple Tanrı bizi korudu diyorlar. Fransız ve İngilizler 1713'te Utrecht Anlaşması imzalıyorlar Avrupa'da. Anlaşmaya göre İrakualıların İngiliz hakimiyetinde olduğu deklare ediliyor. Bu önemli bir ayrıntı. İrakuaların sahip olduğu bütün topraklar İngiliz toprağı olarak kabul ediliyor. Hudson Bay Körfezi de, Bay aslında körfez demek. Hudson Körfezi de Acadia ve Acadia'nın da İngiltere'ye ait olduğu bu 1713'teki anlaşmayla deklare edilmiş oluyor. Burada bir parantez açıp Hudson Körfezi ile alakalı da bilgi verilebilir. 1576'da Martin Frobisher işte doğuya giden yolu bulmak amacıyla ilk defa bu kıtaya geldiğinde bu Hudson haritada da görülen Hudson Körfezi'nde keşiflere çıkıyor. 1577-1578'de tekrar bölgeye geliyor. Neticede buradan doğuya bir geçişin olmadığı görülüyor ve altın da yok. Yani değer arz eden bir şey yok ama yine de buralarda bazı yerleşkeler ve kaleler oluşturuluyor. 1610'da Henry Hudson adında bir başka kaşif tekrar yola çıkıyor ve bu bölgeyi incelemek amacıyla buraya çıkıyor ve bu bölgede dolaşıyor. Hudson ismi de zaten kendisinin vermiş olduğu isimle bu bölge öylece anılmaya başlıyor. Bölge 1631'e kadar İngilizlerce, bölgeye 1631'e kadar İngilizlerce 4 tane daha sefer yapılıyor. 1667'ye kadar ise tekrar bu bölgeye herhangi bir gidiş söz konusu olmuyor. Fransız bir rahip 1672'de bölgeye gittiğinde İngiliz bayrağını görünce bölgede daha fazla ilerlemenin bir manası olmadığını düşünüyor. 1689-1697 arasında Fransızlar bölgedeki İngiliz kalelerini rahatlıkla ele geçiriyorlar. 1713'te yapılan işte bu Utrecht Anlaşması ile buraların tamamen tekrar İngilizlere bırakıldığında teyit